Hello! Aşk Kuşku hocanız geldi. Evet, atom ve periyodik sistemin ikinci ünitesi. Şu an anlatacağım konu. Konumuz atomun yapısı. Aslında birçoğumuz atomun yapısını ortaokuldan itibaren biliyoruz. Mini mini 9. sınıflar için bu konu. Aynı zamanda TYT'ye hazırlanan, MSÜ'ye hazırlanan öğrenciler için. Ama zaten aşina olduğumuz bir konu çünkü neden ortaokulda zaten görüyoruz, değil mi? Bayağı bildiğimiz, duyduğumuz, kimya ile alakası olan insanların bile aşina olduğu bir konu diyebilirim. Evet, atomun yapısı. Peki atomda neler var? Peki atomda neler var? Bunu bir konuşalım. Atom altı tanecikler, yani atomun bulundurduğu yapılar diyebiliriz. Öncelikle proton. Proton atomdaki çekirdekte bulunan taneciktir ve şu T'den aklınıza gelebilir şöyle artı yüklü tanecik diyebiliriz. Nötron nötr. Değil mi? Hani deriz ya, of ona karşı bir şey hissetmiyorum, nötrüm ya. Yani ne artı ne eksi. O zaman ne diyoruz? Yüksüz tanecik. Yüksüz tanecik. Evet, elektron. Şimdi artıyı yazdık. Artıyı yazdık. Yüksüzü yazdık. Elektron ne kaldı geriye? Eksi yüklü kaldı. Eksi yüklü tanecik kaldı geriye. Peki toplam tanecik sayısı diye sorularda karşınıza gelecek. Toplam tanecik sayısı dendiğinde kimleri alacağız? Protonu alacağız, nötronu alacağız, bir de elektronu. Yani bu üçü bize toplam tanecik sayısını verecek diyebiliriz. Peki atom neye ayrılıyor? İkiye ayrılıyor. Bir çekirdek, iki yörüngeler. Çekirdekte kimler var? Protonlar ve nötronlar var. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir atomun ağırlığını belirleyen atomun çekirdeğidir. Peki çekirdekte neler var? Proton artı P artı diye gösteriliyor. Nötron N 0. 0 yani yüksüz oluyor. Proton kütlesi yaklaşık bir atomik kütle birimidir. Yani çok küçük bir kütleye sahip. Nötronun da yine kütlesi yaklaşık bir atomik kütle birimine sahip diyebiliriz. Yörüngelerde kimler var? Elektronlar var. Elektron da E eksi şeklinde gösteriyoruz. Çünkü eksi yüklü elektronlar. Kütlesi bir protonun kütlesinin 1836'da biri, yani çok küçük, ihmal edilebilecek kadar küçük bir kütleye sahip. Bu yüzden atomun kütlesini hesaplarken elektronu hesaba katmıyoruz. Hesaplarken hesaba katmıyoruz. Ne güzel bir cümle oldu. Yani atomun kütlesinden bahsederken elektronu hesaba katmıyoruz diyebiliriz. Evet, geldik atom numarasına, Z ile gösteriliyor. Atom numarasının diğer adı proton sayısı.
Diğer adı ise çok karıştırılıyor biliyorum, çekirdek yükü. Neden çekirdek yükü diyoruz? Çünkü çekirdekte bulunuyor ve gerçekten kütleyi önemli miktarda etkiliyor, değil mi? Çekirdeğin yükü, atom numarası, proton sayısı. Şimdi atom numarası nedir? Aslında bizim TC kimlik numaralarımız var ya, hani benim TC kimlik numaram başkasında yok, başkasındaki diğerinde yok. Hepimize özgü ayrı ayrı TC kimlik numaraları var, değil mi? Aynı şekilde atomun da kendine özgü bir numarası. Atom numarası kimliğini belirten numaradır. Atom numarası atomun kimliğini verir bize. Atomun kim olduğunu verir çünkü hepsinin ayrı ayrıdır atom numarası, birbirine benzemez. Evet, geldik kütle numarasına, A harfiyle gösterilir. Kütle numarasının diğer adı da nükleon sayısıdır. Ve aynı zamanda kütle numarası aslında atomun kütlesi. Yani atomun çekirdeği. Yani çekirdekte bulunan hangi tanecikler? Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı bize atomun kütlesini veriyor ve kütle numarasını veriyor diyoruz. Evet, devam edelim. Şimdi nötr atom diye biz kime söylüyoruz? Nötr atom, yüksüz atom yani. Ne diyeceğiz? Çekirdekteki proton sayısıyla yörüngelerdeki elektron sayısı birbirine eşitse biz bu atoma nötr atom diyoruz ya da yüksüz atom diyoruz. Peki yüksüz olmayan atomlar kimler? Hani yüksüz atom var, tamam. Burada sıkıntı yok. Peki yüksüz olmayan atomlar kimler? İyonlar. Peki iyon kim? Hemen bunu söyleyelim. Artı veya eksi yüklü atomlara iyon denir. Yani iyonlarda proton sayısı ile elektron sayısı birbirine eşit değildir. Artı veya eksi yüklü demek yerine şöyle söyleyebilir miyiz? Elektron almış ya da elektron vermiş atomlara iyon diyoruz. İyonlar da ikiye ayrılıyor. Katyonlar ve anyonlar. Şimdi burada şu katyondaki T'den kopya çekeceğim. Artı yüklü atomlara ya da iyon yükü artı olan atomlara katyon diyoruz. Anyondaki de A'daki şu çizgi var ya, eksi gibi. Eksi yüklü olan atomlara da, yani elektron almış atomlara da anyon diyoruz. Artı yük neden? Şöyle elektron eksi yüklü değil mi? Şimdi eksi yüklü olan elektronu gönderdik, verdik. Ne oldu? Atom artı ile yüklendi. Elektron veren atom. Yani bunu şöyle söylesek, yüksüz bir atom var. Yani nötr bir atom var. Elektron veriyor. Elektronu verdiği için, eksiği böyle kendinden gönderdiği için ne olacak? Artı ile yüklenecek yani. Mantık bu. Aynı şekilde yüksüz nötr bir atom var. Elektron aldığında ne oluyor? Eksi geliyor ona. Elektron eksi yüklü çünkü. O zaman elektron alan atomlara da biz ne diyoruz? Ne diyoruz? Anyon diyoruz. Peki bir de kökler var. Ondan bahsetmek istiyorum. Kök.
Çok atomlu iyonlara biz kök diyoruz. Çok atomlu iyon ne demek? Yani çok atomlu elektron almış ya da elektron vermiş atomlara kök diyoruz. Ay, yanlış söyledim. Çok atomlu elektron almış ya da elektron vermiş iyonlara biz kök diyoruz. Değil mi? Yani mesela kim olabilir? Amonyum NH4 artı bir köktür. Amonyum kökü. Peki nasıl bir kök? Katyon olan bir kök. Elektron vermiş. Bir de burada SO4 mesela. En çok karşımıza çıkan köklerden birisi. Eksi 2. Yani SO4 burada çok atomu var. S bir tane kükürt. O4 4 tane oksijen. 5 atomu var ve 2 elektron almış bir iyon. Bu da sülfat kökü diyoruz. Bunlardan bahsederken kök diye bahsedeceğiz. Evet, burada büyük bir X atomumuz var. Şimdi bu X atomunu niye böyle kocaman yazdık? Hemen söylüyorum. Aslında bu hani şurada gördüğünüz atom numarası, kütle numarası, nötron sayısı falan muhabbetleri var ya, onları nasıl yerleştireceğimizi göstereceğim size şimdi. Proton sayısı dedik ya, ya da atom numarası ya da çekirdek yükü dedik ya, çok önemli. Çekirdek yükünü karıştırdığı için elenen, soruyu yanlış yapan çok öğrenci oluyor. Lütfen dikkat edin, çekirdek yükü atom numarası demek. Nereye yazıyoruz? Bu sembol X. Hani periyodik cetvelde gördüğümüz sembol var ya, o sembol. Neresine yazacağız? Proton sayısını burasına yazacağız. Proton sayısının diğer adı atom numarası. Diğer adı ise çok önemli. Çok karıştırılıyor. O yüzden sürekli vurguluyorum ya. Şuraya şey yapayım bari videoda. Ünlem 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 yapacağım. <laughs> Tamam. Çekirdek yükü. Evet, proton sayısı, atom numarası, çekirdek yükü dedik. Peki elektron sayısı nereye yazılıyor? Sağ alta yazılıyor. Elektron sayısı. Nötron sayısı şu ortaya yazılıyor. İyon yükü, hani iyon oldu ya, artı eksi alacak, işte artı 1 alacak, artı 2 alacak, eksi 2 alacak. Şuradaki eksi 2 bak nereye yazmışız, aslında bize kopya veriyor orada. İyon yükü sol, ne solu ya? Burası sol mu? İyon yükü sağ üstte yazılıyor. Ne kaldı geriye? Kütle numarası. Şimdi kütle numarası ya buraya yazılacak, boş kalan yer orası, ya da buraya. Tabii ki de sol üstte yazıyoruz. Kütle numarası diğer adıyla nükleon sayısı.
Şimdi bunların formülleri var. Hemen anlatıyorum. Evet, periyodik cetvelde bir sembolün çevresine hangi sayılar nereye yazılıyor bunu görmüş olduk. Yani proton sayısı sol alta, nötron sayısı sol ortaya yazılıyor. Kütle numarası ise sol üstte yazılıyor. İyon yükü sağ üstte yazılırken elektron sayısı ise sağ alta yazılıyor. Bunların belli formülleri var. Hemen buna bakalım. Şimdi elektron sayısı ile iyon yükünü toplarsak bize proton sayısını verecek. Aynı şekilde proton sayısı ile nötron sayısını toplarsak da bize kütleyi verecek. Ne demiştik? Kütleyi veren çekirdekti. Çekirdekte neler vardı? Nötron sayısı ve proton sayısı vardı, değil mi? O zaman burada aslında şöyle bir şey çıkıyor, bir şekil çıkıyor. Oradan kopya çekebilirsiniz. Şöyle elektron iyon yükünü topladık, proton sayısı oldu ya. Burası böyle hop böyle oldu. Aynı şekilde proton nötronu toplarsak kütle numarasını verecek. Burası da böyle oldu. Yani burada baktığınız zaman aslında sembolün üstüne bir ters N çizmedik mi? Evet. Bakın şöyle hop hop hop. Ters N bakın. Burada formülüm aslında ortaya çıkmış oldu. Ne diyeceğiz? Elektron sayısı ve iyon yükünü toplarsak bize proton sayısını verecek. Hemen yazalım buraya. Elektron sayısıyla İyon yükünü topladık. Bize neyi verdi? Proton sayısını verdi. Birinci formülüm açığa çıkmış oldu. Yani buradan yapacağız. Aynı şekilde neydi? Protonla nötronu toplarsak kütle numarasını verecek. Yani şöyle yazalım. Proton sayısı artı nötron sayısı bize neyi verecek? Kütle numarasını verecek diyebiliriz. Yani mantık bu şekilde. İki tane formülümüz çıktı ortaya. Yukarıda örneklerimiz var. Hemen bakalım. Magnezyum verilmiş. Magnezyumun elektron sayısını bilmiyoruz. Aynı zamanda nötron sayısını bilmiyoruz. Ters N kuralından yapabiliriz. Buradaki bilinmeyen sayıyla 2'yi topladık. 12 geldi. Yani elektron sayısı 2 artmış, proton olmuş. Ya da şöyle açıklayalım mı? Biraz karışacak kafanız ama proton sayısı 12 olan elementten 2 elektron koparılmış. Ya da proton sayısı 12 olan element 2 elektron vermiş. 2 elektron verdiği için ne olacak elektron sayısı artık burası 10 olacak. Ama ben böyle yok elektron vermiş, yok elektron kopartılmış, onlar hiç kafamı karıştırmasın diye direkt olarak elektron sayısına bakıyorum. 10'muş, 2 artmış, 12 olmuş gibi. Hani Şununla şunu toplayıp direkt buraya yazıyorum. Daha kolay oluyor bence. Aynı şekilde proton sayısıyla nötron sayısını toplarsak bize kütle numarasını verecek. 12 ile hangi sayıyı toplarsam 24 olur? 12 olur şeklinde burayı yaparız. Evet, geldik sağdaki örneğe. Şuradan başlıyorum. Elektron sayısı 18'miş, proton sayısı 16'ymış. Yani 18 hangi sayıyla toplanırsa 16 olur? Tabii ki de eksi 2 ile. Değil mi? 18'i eksi 2 ile toplarsa 16 olur. Yani 2 azalmış. Şuradaki 18, 2 azalmış, 16 olmuş. Eksi 2. Aynı zamanda proton sayısı ve nötron sayısı toplanınca 16, 16 daha 32 olacak diyoruz. Yani burada da bu kükürt atomu 2 elektron almış. Şöyle diyebiliriz. Proton sayısı 16 olan kükürt atomu 2 elektron alarak elektron sayısını 18'e tamamlamıştır da diyebiliriz. Hangisi işinize gelirse, hangisi size daha kolay gelirse onu kullanın. Hiç önemli değil. Yeter ki doğruyu bulun güzel gençlerim, tamam mı? Evet, şöyle bir sorumuz var. Sağdakini önce çözeceğim. Kütle numarası 60 olan X atomunun nötron sayısı proton sayısından 20 fazladır. Şimdi buraya X atomunu bir yazalım. X yazdık. Kütle numarası nereye yazılıyordu? Sol üstte 60'ı yazdım. Tamam. Demiş ki nötron sayısı proton sayısından 20 fazladır. Şimdi proton sayısına A diyelim. Nötron sayısı da protondan 20 fazlaymış. O zaman şuraya da A artı 20 diyelim bence. A'ları da şöyle yazalım. Bu şekilde dedikten sonra demiş ki eksi 1 yüklü iyonun elektron sayısı kaçtır? Tamam, yazalım. Eksi 1'in şurayı soruyor. Doğru mu? Şimdi ben buradan A'ları bulabilirim. Neden? Çünkü biliyorum ki protonla nötronu toplarsam bana kütle numarasını verecek. Yani A artı A artı 20 60'a eşit olacak. Yazalım. A proton sayısı, sonra nötron yazıyoruz. A artı 20 eşittir 60 ise buradan 2A artı 20 eşittir 60 olacak. 2A 40 dersek A buradan ne gelecek? 20 gelecek. Yani bunun proton sayısı 20'ymiş. Nötron sayısı da 20 fazlası olduğu için 40 olacak değil mi? Ama bize neyi soruyor? Eksi 1 yüklü iyonunun elektron sayısını soruyor. Hangi sayıyı eksi 1 ile toplarsak 20 olur diyoruz. Elektron sayısı da burada 21 oluyor. Şıklarda 21 varsa onu işaretliyoruz. Evet, bir de şöyle bir sorumuz var. Bunun ne demiştik? Çok atomlu iyon. Yani XO4 çok atom var. Eksi 2 olduğu için de iyon diyoruz. Çok atomlu iyonlara biz ne diyorduk? Kök diyorduk. Burada bir kök var. Kökten bahsediyor. XO4 eksi 2 iyonunda toplam 50 elektron vardır. Yani tamamının elektron sayısı 50'ymiş. Buna göre X'in proton sayısı kaçtır demiş. Parantez içinde de oksijenin proton sayısı ve kütle numarasını vermiş bize. Yani şöyle yazalım. Ya ben bu sorularda şunu öneriyorum size.
XO4'ü şöyle parantez içine alıp eksi 2'yi üzerine şöyle yazmanızı öneriyorum. Çünkü neden? Buradaki eksi 2 genelde sadece oksijenin eksi 2'siymiş gibi görülüyor ve hatalar burada yapılıyor. Lütfen siz bu hataya düşmeyin güzel güneşlerim, tamam mı? Evet, toplam 50 elektron var. Elektron sayısı şuraya yazılıyordu. O zaman buraya 50'yi yazdım. Buraya kadar problem yok. 50 ile eksi 2'yi toplarsak bize toplam proton sayısını vermez mi? Gayet de verir. 50 artı eksi 2'den ne olacak? Toplam proton sayısı 48 olacak. Peki ne demek toplam proton sayısı? Yani bir tane X ile 4 tane oksijenin protonlarını topladığımızda bize toplam proton sayısını verecek. Doğru mu? Doğru. X artı 4 çarpı oksijenin toplamı 48'miş. X'i bilmiyorum. Zaten X'i soruyor. X'in proton sayısını. Oksijeni biliyorum çünkü parantez içinde şurada proton sayısı verilmiş. Hatta kütle numarası bile verilmiş yani. 4 çarpı dedim 8 eşittir 48 oluyor. Neden 4? Çünkü 4 tane oksijen var şurada. O yüzden x artı 32 eşittir 48 ise x buradan 32 sağa geçerse ne geliyor? 16 geliyor x'in proton sayısı diyoruz. Şurayı silmeyelim. X'in proton sayısı buradan 16 geliyor. Yani bu videonun devamında şöyle olacak. İzotop atom, izoton atom, izobar atom, izoelektronik atom nedir? Bunları göreceğiz ve bu video atom yapısı da bu kadar olacak. Evet güzel arkadaşlarım, şimdi size izotop atom, izoton atom, izoelektronik ve izobar atomlardan bahsedeceğim. Öncelikle izotop atomlar. Sondaki harfe dikkat etmenizi istiyorum. İzotop neyle bitiyor? P harfiyle bitiyor. Yani bu aslında bize bir kopya veriyor. İzotop atomlar P, izotop. Proton sayıları aynı diyoruz o zaman. Şurayı silelim. Proton sayısı aynı. Neleri farklı olacak? Nötron sayıları veya kütle numaraları farklı olan atomlara biz izotop diyoruz. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olan atomlara izotop diyoruz. Bunlara en çok verilen örnek aslında hidrojen, döteryum ve trityumdur. Proton sayıları üçünün de 1'dir. Kütle numarası hidrojenin 1 iken döteryumun 2, trityumun 3'tür. Aslında bunlara şöyle de söylenebiliyor. Hidrojen 1, hidrojen 2, hidrojen 3 diye de söylenebiliyor bazı kitaplarda. Bunların izotop olduğunu bilmeniz yeterli. Ama şöyle de gelebilir. Mesela X atomuyla Y atomu, işte X'in mesela atom numarası 10, Y'nin de atom numarası 10, X'in nötron sayısı 12, Y'nin 13 diyelim. Burada ne olacak? Kütle numarası 22 oldu, kütle numarası 23. Yani proton sayıları aynı. Bunlar atom numarası bize atomun kimliğini veriyordu. Bunlar aynı element. X ile Y aynı element ama aynı elementin içindeki farklı atomlar. Nasıl atomlar? İzotop atomlar diyoruz. Burayı unutmayalım. Yani burada X ve Y izotop atomlar oldu. Geldik izoton atomlara. Adı üstünde izoton N harfiyle bitiyor. Şuradaki son harf bize kopya veriyor. N harfiyle bitiyorsa diyoruz ki nötron sayıları aynı. Bu sefer proton sayıları farklı olacak. Geldik şöyle yazalım. Proton sayısı farklı olan atomlardır. Burada mesela neyi vermiş? Potasyum ve kalsiyum örnek olarak vermiş. Proton sayıları farklı. Potasyumun 19, kalsiyumun 20. Potasyumun kütle numarası 39 iken kalsiyumunki 40. Yani 39 eksi 19 yaparsak nötronu buluruz değil mi? Çünkü neden? Protonla nötronu toplarsak bize kütle numarasını veriyordu. 19 artı 20'den burası 39 olmuş. 20 artı 20'den burası da 40. Gördüğünüz gibi burada ne oldu? Nötron sayıları aynı ama proton sayıları farklı. Bu durumda potasyum ve kalsiyum izoton atomlardır diyoruz. Evet, geldik izoelektronik atomlara. Ve adı üstünde zaten elektronik diyor. Elektron sayıları aynı olacak bu sefer. Ve elektron dizilişleri aynı olacak. Proton sayıları farklı olacak. Şimdi TYT kısmında elektron sayıları aynı diye bilmeniz yeterli oluyor. Evet, ama AYT kısmına geçtiğimizde modern atom teorisi konusunu gördüğünüzde elektron dizilişleri çok önemli. Çünkü orada say say parasay şeklinde bir kodlamamız olacak. Yani 1s kare, 2s kare, 2p6 şeklinde elektron dizilişleri göreceğiz. Elektron konfigürasyonu göreceğiz. Orada işte önemli olacak izoelektronik dendiğinde. Ama siz yine bunu bence böyle öğrenin. Hani temelden düzgün öğrenmiş olun. Elektron sayıları ve elektron dizilişleri aynı olan, proton sayıları farklı olan atomlardır diyoruz. Burada sodyum 11, magnezyum 12, alüminyum 13. Baktığımızda sodyum bir elektron vermiş 10 elektron, magnezyum 2 elektron vermiş 10 elektron, alüminyum 3 elektron vermiş 10 elektron sahip. Yani elektron sayıları aynı, proton sayıları farklı diyoruz. Sodyum, magnezyum, alüminyum burada izoelektronik atomlar oluyor. Şimdi izobar atom, hani bunların hepsinde şu son harflerden falan kopya çekiyorduk ya. Burada artık kopya çekeceğimiz bir şey yok. Protonu söyledik, nötronu söyledik, elektronu söyledik. Geriye ne kaldı? Tabii ki de kütle numarası kaldı. O zaman ne diyeceğiz izobar atomlar için? Kütle numaraları aynı, proton sayısı farklı atomlar diyeceğiz. Yani kütle numaraları aynı yazalım şuraya. Kütle numarası aynı.
Kütle numarası aynı, proton sayısı farklı olan atomlardır. Burada argon ve potasyum verilmiş. Proton sayıları argonun 18, potasyumun 19 farklı ama kütle numaraları aynı. O zaman bunlar izobar atomlar diyoruz. Zaten fark ettiyseniz nötron sayıları da farklı olacak. İzobar atomlar da bu şekilde oluyor. Atomun yapısı konusu burada sona erdi ama bu ünite devam edecek. Bu video şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi yorumlarda bekliyorum güzel güneşlerim.